6. Tema dinleme metni. Kazalardan korunma ve ilk yardım. Sevgili çocuklar merhaba. Ben ilk yardım acil serviste çalışan bir doktorum. Size ev kazalarını önlemek için alınması gereken önlemleri anlatacağım. Bu konuda hem büyüklerinize hem de size düşen görevler var. Evinize gittiğinizde bu konuda büyüklerinize gerekli uyarıları yapın, olur mu? Evde dikkat etmeniz gereken başlıca kurallar şunlardır. Elektrikli ev aletlerini ve elektrikli oyuncakları ıslak elle kullanmamalısınız. Prizlerle oynanmamalıdır. Büyükleriniz prizleri mutlaka priz koruyucularla kapatmalıdır. Kıvrık halı kenarları düzeltilmelidir. Oyununuz bittikten sonra oyuncak gibi ayağa takılacak malzemeleri ortada bırakmamalısınız. Merdivenlerin ıslak ve kaygan olmamasına dikkat etmek gerekir. Ve ayrıca buralar iyi aydınlatılmalıdır. Banyo küvetinin tabanına kaymayı engelleyen malzeme konmalıdır. Yere dökülen sıvı sabun, yağ, boya, yiyecek gibi maddelerin hemen temizlenip silinmesi gerekir. Yoksa yanlışlıkla basıldığında kayıp düşülebilir. İlaç ve besinlerin son kullanma tarihini kontrol etmeli ve kullanma süresi bitmiş olanları asla kullanmamalıyız. Ev ve apartman merdivenlerinden inerken trabzanlara tutunmalısınız. Yüksek yerlere ulaşmak için masa ve iskemle benzeri şeyleri üst üste koymamak gerekir. Onun yerine güvenli bir merdiven kullanılmalıdır. Elinde herhangi bir kesici ya da delici alet bulunan çocuk koşup oynamamalıdır. Özellikle yeni yürümeye başlayan çocukların eline şişe ve cam eşya, kesici ve yutabileceği oyuncaklar verilmemelidir. Bu uyarıları dikkate almak sizleri birçok ev kazasından koruyacaktır. Şimdi de ev kazalarında nasıl bir ilk yardım uygulamamız gerektiğini anlatayım size. Kesici ve delici alet yaralanmalarında en önemli sorun kanamalardır. Bu gibi durumlarda kanayan yer üzerine temiz bir bezle bastırılır ve bir süre kaldırmadan tutulur. Böylece kanama durdurulmaya çalışılır. Yaralanmada vücuda batan nesne kesinlikle çıkarılmamalı, etrafı bandajla sarılarak hemen en yakın hastaneye gidilmelidir. Kazasız günler dilerim çocuklar. Meral Tuna Parkan, Asya Çağlar Öztürk. Benim Sağlık Kitabım.